Merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle akvaryum yapma challenge çekiyoruz. Evet, yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım var. Siz onu zaten eski videolardan tanıyorsunuz. Eski dediğim çok eski değil. Neyse, şimdi başlayalım. Oyunun ben yaparken kurallarını anlatıyorum. Kural derken mesela arkadaşımla yapılarımızı kapıştıracağız. Ama bu çok böyle büyük bir şekilde olmayacak. Niye sorarsanız sizi pek sıkmak istemiyoruz. Bizim amacımız sizi eğlendirmek. O yüzden hızlı bir şekilde şöyle yapmaya devam ediyoruz. Bu arada istediğimiz malzemeleri seçebiliriz. Bu seferi bu sözü arkadaşıma veriyorum. Ne söylemek istersin?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda falan hep bir videoda yani ben de vardım. Orada da böyle video çekmiştik ama bunun benzeriydi. Şimdi bu videoda da sizinle birlikte bu videoya katkı sağlamak amacıyla burada bulunmaktayım. Umarım güzel bir video olur.
Sence arkadaşım bu videoya kaç like gelir?
Bir bence 50 like şimdilik yeterli. Değil mi arkadaşlar?
İnşallah.
Umarım siz de bu videoları beğenirsiniz. Başarabiliriz umarım arkadaşlar. Sizin de katkılarınız sayesinde başarmayı umuyoruz.
Arkadaşlar bir de size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. 10. Aboneme özel bir video çekmek istiyorum. Eğer 10. abonem olursa öyle bir video şekli de planlıyorum.
Evet, hala devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben şimdi videoyu kırpıp geliyorum.
Başlıyor şimdi.
Evet, daha demin bir böyle garip bir sesler geldi. Onların kusuruna bakmayın. Bir <laughs> şekilde şeyler olmuştu. Hemen yapmaya devam ediyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve size çok güzel bir akvaryum çıkarabileceğime inanıyorum. Arkadaşlar evet, şimdi videonun derken işte böyle zaten bir bölümünü tamamladık. Hemen birkaç saniye sonra evimiz tamam olmuş olacak. Evimiz derken akvaryum. Evet arkadaşlar, şu an bitirmiş bulunmaktayız. Sadece içine su ve balıklarımızı koyacağız. Hemen koyalım. İçine atlayalım. Şöyle hemen koyup geliyor. Arkadaşlar bir Enderman var. Enderman. Aa, ne haber kuzeniş? İyi misin? Bakın burada. Canım kuzenim, ne yapıyorsun? İyi misin? Neyse. Hemen çekelim, kuzenim dolaşıyor. Arkadaşlar şimdi farklı bir balık çeşidi alıyoruz. Tabii ki de tahmin ederseniz Yunus. Evet, şöyle 4 tane Yunus'umuzu koyduk. Hemen yukarı geçip size videoyu aktaracağım. Evet arkadaşlar, son görüntüsü bu şekilde oldu. Sizce nasıl? Arkadaşım Elif de bir puan versin bakalım.
Evet, arkadaşım da bir puan versin bakalım.
Arkadaşlar ben buna 10 üzerinden bir 8 veriyorum.
Kaç? Niye 2 puan kırdın?
Camların görüntüsü daha fazla. İçindeki su, balıklar falan çok gözükmüyor.
Tamam. 8 de yine iyidir. Evet, diğer videomuzda arkadaşım da yapacak. Görüşmek üzere. Bay bay.